Merhaba arkadaşlar. Hem lig sonu değerlendirmesi yapalım hem de sezonun son günü şu Dostluk Kupası'na bir bakalım istiyorum. Dostluk Kupası'ndan şöyle hızlıca başlayalım. Neler oldu, neler bitti. Şimdi arkadaşlar, Dostluk Kupası'nı Umut arkadaşımız kazandı FC Bruges'den. Takımı şu an gizliyor. 127 civarında, 120'lerin üzerinde bir gücü vardı zannedersem. Gördüğünüz gibi mükemmel oyunculardan kurulu bir takımı vardı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, ben sadece bu sisteme girerken ikinci Federasyon Kupası'nı, ikinci Meccanen Dostluk Kupası'nı açarken 100'ün üzerinde olduğunun gelin demiştim. Arkadaşlar geldi, eksik olmasın. Ama dediğim gibi 120'lerdeki güçler, 130'lardaki güçler ilk 3 sırayı açıkçası ele geçirmiş oldu. Çok keyifli maçlar oldu ki bu arkadaşlar da yani geldikleri gibi değil, seviyelerini sürekli arttırdılar. Gerçekten de güzel maçlar çıktı. Hatay Spor da öyle. Her ne kadar şu an takım gizli olsa da mesela Fegulis'i şurada görmüş olduğunuz çok güzel maçlar çıkardı gerçekten. Rooney aynı şekilde güzel maçlar çıkarttı. Her iki menajer de takımlarının başında yer aldılar. Pek çok maçta gördüm. Çok çok güzel oldu. Hatta ikisinin şu son maçını ben yayınlamak istiyordum ama kısmet olmadı açıkçası. Yoksa FC Bruges Hatay Spor maçını ki bunlar son maçtı ve son maçtan bir iki maç öncesinde FC Bruges galibiyeti, daha doğrusu liderliği garantilemişti. Eğer son iki maç öncesinde garantilememiş olsaydı, hani iki elim kanda da olsa bu maçı yayınlamaya çalışırdım ama dediğim gibi kısmet olmadı. Ben de izleyemedim. Ama gördüğünüz gibi maç içerisindeki değişiklikler vesaire, taktikler ki gördüğünüz gibi ağırlıklar, yani kafa kafaya maçlar gördüğünüz gibi 58'e 42 her ne kadar toplu oynama üstünlüğüne sahip olsa da gerçekten yani güzel maçlar olmuş. Hemen şöyle göstereyim. İki takım 11'inde karşılıklı bu takım dizilişleriyle yer alıyorlar ve iki menajer de takımın başında arkadaşlar. Dediğim gibi güzel maçlar çıktı. Tebrik ediyorum hepsini de. İkinci sırada Şenol Hüseyinov uzun süre üçüncü sırada götürdü aslında ama son maçlarda, son haftalarda ikinci sıraya yükseldi. Kendisini de tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, ilk üçteki arkadaşlar bendeki kulüp varlıklarından forma veya logo talep edebilirler. Tabii bunun için öncelikle Facebook Messenger'dan mesaj atmaları lazım. Hayırlısıyla arkadaşlarımızı kuvvetlendirip oradan ilgili hediyelerini gönderelim bekliyorum.
Diğer arkadaşlar 4'ten 14'e kadar ben 9'da bitirdim gördüğünüz gibi. Güzel maçlar oldu. Hemen şöyle Furkan Baz'dan şöyle bir başlayalım. Yeni bir arkadaşımız gördüğüm kadarıyla inşallah kendisine güzel tecrübe olmuştur. Her ne kadar sonuncu sırada bitirmiş olsa da dediğim gibi hani 100'ün üzerinde başladı fakat takım gördüğünüz gibi 106'larda, yani sezon içerisinde sadece %6'lık bir gelişim kaydedebildi. Ama diğer arkadaşlar hani zaten yüksekten başlayanlar da vardı. Çok büyük varlık gösteremedi maalesef. Del Piero, Sadullah da güzel maçlar çıkarttı. Gördüm ama dediğim gibi kısmet belli bir yere kadar. Ebu Bekir güzel maçlar çıkarttı. Fena değildi. Gerçekten şu an gördüğünüz gibi takım gerçek gücüyle sahada. Kendisini tebrik ediyorum katıldığı için. Hüdayi, Fenerbahçe, evet güzel maçlar vardı burada da. Evet, keyifli oldu. Caner Yılmaz, Caner Reis, evet güzel maçlar vardı. Gerçekten iyiydi. Hele şu Vedat Muriç bana da golleri vardı. Hatırlıyorum. Yani sağlam bir ST. Güzeldi. Tebrik ediyorum arkadaşı da. Koray Akbulut, kendisini ben daha yukarıda bekliyordum açıkçası. Takıma girdiği anda ki yani 120'lerin üzerinde başlamıştı. Gördüğünüz gibi 140'la bitirdi sezonu. Ben açıkçası yani ilk 3'te kesin olur diye gözü bakıyordum ama kısmet olmadı. Büyük olasılıkla ki ben çoğu maçta herhalde takımın başında yer almadı diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi ligi orta sıralarda tamamladı. Taha bu da güzeldi ki şu an o da yedek takımla alakalı mı bir şey mi var? 94'te çünkü benim buraya girmesi mümkün değil. 100'ün üzerindeydi. Herhalde takımda bir revizyon yapıyor ki gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece S3'e kadar oyuncusu var. Takımı bayağı bir göndermiş, elden çıkarmış. İnşallah yeni sezonda herhalde daha hızlı gelecek diye bekliyorum. Daha güzel gelecek diye bekliyorum Taha'yı. Evet, Emirhan bu da takımı gizlemiştir. Evet. Emirhan da güzel. Burada da arkadaşlar şu oyuncu mükemmel. Yani Emirhan kıskanıyorum açıkçası. Bu oyuncunu diyeyim ben sana. Gerçekten güzel. Tebrik ediyorum seni de. İyi geliştirdin. Evet. Ahmet Bilat, Bilal Alan. Evet. Yakında askere yollayacağımız bu arkadaşımızın da Reus'u var. Güzel. Alıp götürüyor arkadaşlar. Ama tabii tek Reus'la değil, takım disipliniyle oynaması. Mesela Jardel'in de bakın çok çok güzel. Bakmayın sadece 124 gibi gözüktüğüne. Hele burada bir de CEO'su vardı. Nerede o?
Nerede? Nerede? Şurada arkadaşlar. Eski Reus'u emekli oldu ama gördüğünüz gibi bitiricilik %370. Yani gerçekten çok mükemmel oyuncuları vardı. Evet ama dediğim gibi ilk 5'te yer aldı ve Osman Kazakistan'dan, evet, güzel maçları vardı. Yani bu arkadaşımızın da güzel, hele Holland'ı vardı gerçekten. Bu da sağlam bir oyuncu arkadaşlar. Tebrik ediyorum kendisini de. Ve Dostluk Kupası'nı bu sezon bu şekilde noktalamış olduk. Üçüncü sezon kısmetse, yani meccanen 3. Dostluk Kupası inşallah önümüzdeki sezon hazırlamaya çalışacağım. Şimdiden davetim olsun diyeyim, aklınızda olsun. Bu sefer bir aksilik olmazsa böyle sadece 100'ün üzerinde değil, mesela 100-110 arası gibi bir barem koymayı düşünüyorum. Aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar gelelim benim lig sonu değerlendirmesine. Öncelikle ligi arkadaşlar ikinci sırada tamamlıyorum maalesef. Maalesef diyorum çünkü ligde her ne kadar gol kralı benden çıksa da Yıldırım Beyazıt gol kralımız oldu. Ki son maçta birkaç gol daha atabilir. Ama arkadaşlar şampiyonluğu maalesef şu takıma kaybettik. Joe'ya. Yani benim hatam arkadaşlar. Başka bir şey değil ya. Yani tek bu takıma olan hani mağlubiyetim demeyeyim. İşte her dakika maçın başında olamıyorsunuz. Bir taraftan da böyle saçma sapan birkaç beraberlik alınca, şu bende gördüğünüz 3 beraberlik gibi maalesef olmadı. Ki son maçlar öncesinde en çok gol, en az gol bende arkadaşlar. 115 golüm var ki dediğim gibi son maçı oynamadık daha. Biraz daha artacak. 11 tane gol yemişim sadece ve 104 averajım var. Ama buna rağmen liderin 3 puan gerisinde ikinci sırada bitiriyorum. Yani hoş değil ama kısmet diyelim. Bunun şöyle bir avantajı var. İlk 3'te bitirmenin. Önümüzdeki sezon bildiğiniz gibi son videoda bahsetmiştim. Yeni federasyon yapısında ligi ilk 3'te bitirdiğinizde çarpanınız 3 olacak. Yani aldığınız puanlar 3'e çarpılacak federasyonda. 4'ten 8'e kadar olursa 2 ile çarpılacak federasyonda aldığınız puanlar. Bu noktada ilk 3'te bitirmek avantajlı biliyorsunuz. Gelelim kupada. Kupayı aldık çok şükür. 3-0 geçtik. Hatta bunu yayınlamış olmam lazım. Şampiyonlar Ligi'nde de arkadaşlar çeyrek finalde elendim. Yani onu çok göstermenin bir esprisi yok. Ben direkt federasyonda da yine platin gruptayız. Çok şükür 1400'de bitirdik federasyonu. İnşallah önümüzdeki sezon Diamond Lig'e, Elmas Lig'e çıkmaya çalışacağız. Biliyorsunuz bu da yeni eklenecek olan federasyon ligleri. Diamond League ve Ultimate League olmak üzere iki yeni lig geliyor. Platin Lig'in üzerine İnşallah bakalım onlara çıkacağız. Dediğim gibi detaylar videomuzda federasyonla alakalı. Şimdi gelelim kadro yapısına. Lig sonu itibariyle arkadaşlar. Ya bu özel sponsorluk ödüllerinden gelmişti. Bu sezon sonu göndereceğim büyük olasılıkla. Abdülhamid'in var aslında burada. Ama Abdülhamit tam son lig maçı öncesinde kırmızı kart cezalısı. O yüzden Zaki'yi oynatıyorum. Bu sezon arkadaşlar hemen hemen böyle bir oyun yapısıyla oynadık. Üçlü DC, üçlü DC evet ama şöyle DL, DR gibi de oynattım. Kimi zaman genelde açık oynattım. Maçtaki eğer eleman tek ST ile geliyorsa veya işte çok güçlü ST artı AMC ile geliyorsa bazen yakınlaştırıp 3 DC gibi oynattım. Şunların yerlerinde karşı tarafın AMC'sine veya rakibin AML, AMR'sine göre oynattım. Biraz kenarlara aldım. Güzel varlık gösterdi. Eğer gerçekten şu şekilde yaptığımız zaman hani rakip AML, AMR'ye çok geçit tanımadı. 2 DC resmen arka arkaya DL, DC, DR, DC gibi olmuş oldu. Tabii biraz içeride alıyoruz şunu. Pardon. Bu kadar değil. Yani şöyle oynattım arkadaşlar. DL ve DC, DR'nin gücünü arttırdı. Ama rakip AMC ile saldırıyorsa bunları ortaya aldım. Şöyle biraz duruma göre. Gerekirse orta sahaya biraz destek verdik. İleri aldım ama bu ortalarda yer aldılar. 2 ST değil de 2 AMC'yi böyle oynattım genellikle. Veya rakipteki defans kurgusuna göre bunları ileri, çapraz, ortaya alma gibi oyun içerisinde varyasyonlar yaptım. Veya hiçbir şey olmazsa şöyle yer değiştirdim. Bir şeyler yaptım ufaktan. Ama dediğim gibi genelde bu yapıyla yer aldım. Önümüzdeki sezonda buna benzer bir yapıyla sahada yer almak istiyorum. Bu sezon, yani önümüzdeki sezon takım dizilişini çok değiştirmeyi düşünmüyorum. Dediğim gibi bu yapıyla biraz devam edeceğim. Bu gayet güzel. Tabii ortada Abdülhamit Han olacak. 18 yaşında. Güzel. Bununla devam edeceğiz. Bakalım. Şimdi dediğim gibi bu kadroyla devam edeceğiz kısmetse sezon sonu değerlendirmesi olarak. Bir de Gençlik Akademisi'nden şöyle bir oyuncu gelecek arkadaşlar. Çok geliştirmedim. Yani özel sponsorluktan gelenleri koydum. Çok böyle ekstra bir antrenörü çok fazla bir şey eklemedim. Ufaktan şöyle bir ML, MC, bir de buna MR eklemeyi düşünüyorum. Orta alana güzel bir can olacak. Onu bekliyorum. Ki benim şu anki orta saha yapımda böyle 3 taraflı oynayan değil de genelde şu şekilde oynatıyorum. Sağdan ve soldan oynatıyorum. Tabii Abdülhamit Han var. Abdülhamit Han genelde ortada kalıyor. Pek sağa sola gitmiyor. Bazen sağ kanada çekiyorum. O kadar. Ama dediğim gibi bu şeyden gelecek olan oyuncu, Gençlik Akademisi'nden gelecek olan oyuncuyu direkt orta alana hem destek olarak hem de gerekirse şuradaki DC'lerin birini çıkartıp orta alanı dörtlü yapmak için kullanacağım. Niyetim bu. Evet, şimdilik yeni oyun yapısı önümüzdeki sezonda bu şekilde düşünüyorum. Federasyonlardan bahsettik. Hemen şöyle şurada özel sponsorluk ödüllerini de şöyle bir göstereyim ufaktan. Burada da son aşamaya kadar geldik. Bir tek özel başarı kaldı. Bunu da aldık. Özel başarıyı da yapmayacağım arkadaşlar. Güzel geçtik dediğim gibi. Premium zaten 2-3 sezondur almıyorum. Zaten 1-2 sezon aldım. Onlarda da sadece çift özel yeteneği almak için almıştım. Şu an öyle ekstra bir şey çıkmadı. Gerek de yok. Özel başarıyı da almayı düşünmüyorum. Özel başarıyı merak edenler için tekrar söyleyeyim. Arkadaşlar yani ben hiçbir faydasını görmedim. Özel başarı diyor. Ortada bir başarı yok. Yani bir yerden bir şey de gelmedi. Sadece kulüp varlıklarına bir özel başarı logosu eklenmiş oluyor. O kadar. Dolayısıyla bunun için ekstra ne oyuncu alırım ne de Gençlik Akademisi'nde fazladan 7 yıldız yapmak için oyuncu kasarım. Gerek yok diye düşünüyorum. Evet. Ligi bitirdik. Bu sezonu böyle bitirdik arkadaşlar. Bir kupayla bitirdik. Kupayı aldık. Ligi ikinci sırada bitirdik. Çok varlıklı da olmadı. Ha bu arada kulüp varlıklarını da göstereyim. Özel Meccanen Dostluk Kupası'ndaki arkadaşlar için özellikle hani akıllarında bulunsun. Gerçi o zaman yine konuşur. Resmini de atarım ama şöyle bir göstereyim. Formalarda arkadaşlar bunlar var. Gördüğünüz gibi lisanslı formalarım mevcut. Dilerlerse alabilirler. Dediğim gibi Türkiye hariç olmak üzere logolarda bunlar. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Yeni sezonda görüşmek üzere.